Hayat güzel devam
Mert Bey, merhaba. Mustafa Gökhan ben.
Lebip top sende artık.
Buyurun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Eyvah, menajeriyle geldi. Onu masadan kaldırmamız lazım Merve. O iş sende biliyorsun.
Uygar Bey geldi, çıktı, şimdi geliyor.
Hı hı.
on dakika hemen geliyor. Ben ortağıyım.
Ha, eyvallah.
Mustafa Gökhan. üç yıldır beraberiz.
Eyvallah. Ne güzel maşallah.
Merve hemen masanın yanına git. Hoş geldiniz de otur. Sonra bir bahaneyle Muzaffer Bey'i oradan al.
Biraz Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Merve, biz sizinle telefonla Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz? Telefonlaşmıştık.
Evet.
Evet.
Kusura bakmayın.
Bir şey söylesem inanır mısınız? Kahvaltı yapmadım.
Çok güzel.
Nasıl? <laughs>
Evet, hemen e, masayı donatıyoruz.
Sevindirici yemek yedik. Aynen.
Ya e,
Buraya geldiniz mi daha önce? Buraya daha önce geldiniz mi?
geliyoruz canım.
Buranın yemeklerine de yabancı değilsinizdir o zaman. Hemen masayı donatalım de.
Süper. O zaman buranın yemeklerine yabancı değilsiniz yani.
En son. Yani ama tabii hep gece. Şeyden sonra.
Evet, hadi Lebip konuya girelim artık. Daha uzun işimiz.
Bu işle abi bunun televizyon kısmıyla zaten ben ilgileniyorum.
Evet. Hı hı.
Ee, Show T V'de her şey tamam.
Hı hı.
Yani anlaştık. Önce ee, şöyle söyleyeyim abi, şimdi bir sürü evlilik programı var. Bizim aklımıza şöyle bir format geldi.
Evet.
Şimdi kanal da buna sıcak bakıyor.
Hı hı.
Boşanmış çiftleri barıştırsak. Bize müracaat eden çocuklarıyla, efendime söyleyeyim ya da müracaat eden kendileriyle.
Hı hı.
Evet, aklımıza neden siz geldiniz onu açıkla Lebip hemen.
Ben aklımıza gelen ilk isim siz bu işi yıllardır başarabilen birisiniz.
Sağ olasın.
Halktan birisiniz. Ee, insanlar sizi gördüğü zaman heyecanlanıyor.
Hı hı.
Sanatınıza saygısı var, sempatiksiniz. O yüzden aklımıza ilk siz geldiniz.
Evet, artık Lebip siparişleri ver. Bu çaylar kahveler gitsin, şu yılan çorbaları gelsin.
Şefim. Bak bak. Şimdi şöyle. Sen şey ya, ufak ufak bir şeyler hazırla hadi.
Hemen.
Hazırla. Bir de şey, geçen sefer şey vardı, şefin spesiyeli. Baştan ondan da getir.
Şef spesiyel. Hemen gidiyorum. Merve.
Evet Merve.
Sıcak.
Hı hı.
Çıkarıyorsun Muzaffer Bey'i.
Ben şimdi e, düşündüğümüz zaman şey diyoruz, yaz geliyor. Bu işi acaba Bodrum'da yapsak.
Ma.
Bu işi Bodrum'da yapabilir miyiz? Yani bunu hafta içi formatı diye düşündük ama beraber konuşuruz, kanalla da konuşuruz.
Hı.
Azaltabiliriz. Yani
Ya abi şimdi getirdin tepsi gibi tabakları.
Lebip buraya sürekli geliyoruz, bizi mahcup etmeyin de Bahadır'a birazcık.
oğlum sürekli geliyoruz, bizi mahcup etmeyin lan.
Ya ya.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ
Bravo, kırk yıllık garson. Evet, çete, çatal, bıçak, peçete. Ve çabuk olursak evet.
Abi.
Biz zaten hafta sonu düşünerek hafta içi formatı diye düşündük. Yani hafta sonu işimiz olabileceğini tahmin ediyoruz.
Hı hı. Hafta sonu.
Evet, şimdi telefonla arayacağız seni Lebip. Bir şöyle bir hava da at, kanaldan arıyorlar diye.
Ha, sadece bak bak.
Pardon, pardon abi. Kusura bakmayın. Efendim? Tamam tamam abi pardon, kanaldan arıyorlar.
Estağfurullah, tamam.
Ben şeyleyim zaten. Şu an şeyleyim ben, Bülent Bey'leyim.
Bahadır hemen e, sen de o e, yılan çorbasını servise başla artık, hadi.
Yeni bir ürünü sizin damak tadınıza da hitap eden bir
Vallahi.
Mustafa Bey de çok sever. Şefin spesiyali.
Oy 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 oy.
Afiyet olsun, bal şeker olsun.
Dil ha. Ver.
Evet Merve, hemen sen gir devreye. Bülent Bey'i yalnız bırakmayalım.
Ya şimdi bir an diyorum Allah Allah.
Evet Lebip, masaya git ve kanaldan onayı aldık, hayırlı olsun de.
Çekildi yanımdan. Birileri uzaktan.
Biraz geç oldu ama kusura bakmayın.
Spesyal değil mi bu?
Bu şefimizin spesiyali, evet.
Spesyal değil mi?
Evet.
Şovdan aradılar kesin. Tamam diyorlar. Yani e, şu anda kanal tamam oluyor.
Ha tamam. Hadi hayırlısı.
Kanal tamam.
E, şimdi seni arıyoruz artık. Boşanacak çiftimiz geldi.
Pardon. Efendim. Aynen öyle. Zaten şey söyle Mustafa Bey'le Bülent Bey'in oturduğu masada gösterirler yani, dışarıda oturmadım. Hadi görüşürüz.
Tamam, Duygu ile Ergin geldi. Hareket başlıyor. Yavaş yavaş tansiyonu yükseltelim artık.
Gelmedi bana.
Mustafa Bey, misafirleriniz.
Ha, gelsin de gelsin. Gel. Gelin. Gel Ergin. Yemek yapmıyor musun?
Spesiyal veriyorum.
Tamam. Getir biraz spesyal getir hadi.
Hemen. Hemen hazırladım.
Spesyalden getir.
Evet Lebip, çiftimizin evlilik sorunlarıyla ilgili başlayın konuşmaya artık. Bakalım Bülent Bey ne çareler üretecek?
Şimdi ben bu gençleri niye çağırdım? Şimdi bizim formatımız barıştırmak değil mi? Şimdi bu çocuk benim çalışanım.
Evet.
Üç yıldır yanımda.
Hı hı.
Ben bunlara çok kızıyorum. Bunlar saçma sapan şeylerden mesela şu anda boşanmaya karar vermişler.
Aileler işin içine girince böyle oldu.
Aileler de işin içine girince yani artık onun ailesi, benim ailem sürekli böyle bir kavga hali, her şeyden bir tartışma hali.
O kadar saçma sebepler var ki inanın yani.
Niye?
Yani bitmiyor ki.
Aileler girdi işin.
Ailesi geliyor, benim ailem geliyor.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ya o, o sorumsuz.
Ben...
Daha bizim Bülent Bey sizin eşinize hiç ortamda, ortamda hiç kilonla ilgili bir onu rencide ettiğiniz oluyor mu?
Yani Bülent Bey kendisi de sorumsuz. Ya ben evde
Beni kilomla ilgili rencide,
Yok olmaz.
kilomla ilgili mi?
siz yapar mısınız böyle bir şey?
Olmaz yok.
Beni, bana bunları yapıyor.
Duygu her gün pizza yiyorsun, her gün pizza yiyorsun ya
Ay, çocuğumun
Bir dakika.
dışarıda yiyorsun ya.
Bingo arkadaşlar, şu anda programı çekiyor Bülent Bey, haberi yok.
Bu arada Bülent abi birinci bölümü <laughs> çektim, ben sana söyleyeyim.
Ben ben bir şey efendim reklamlara gidiyoruz.
Birinci bölümü çektim. Sonra bir, sonra bir yani neden Bülent Serttaş anlaşıldı yani.
Reklamlardan sonra.
Ben de
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Ben bir şey yok, bir şey yok, böyle bir şey oldu.
Abicim.
Çok acayip lezzetli de yiyemedim yani.
Ha bak, bak bir dakika bak.
Bir şey biraz yedim.
Ne oldu?
Hı?
İçin yandı değil mi?
Yok bir şey mi oldu diye.
E tamam ama bak, bak, bak hafif biraz.
Ay normalde sanki ilgilenir
Ama insan
Ama bak bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
de.
Siz birbirinize söz verdiniz evlenirken. Doğru mu?
Yan masadan ufak ufak bir şikayetler başlasın arkadaşlar. Mide rahatsızlıkları.
yani demez olaydık ama dedik. Bir defa dedik.
Ha dedi, aa ya Ergin.
Bir herkes hata yapar, biz de yaptık.
Ama bir şey sen bak böyle konuştuğuna göre sen bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Bunu ilk programa bunu çağır, bunu dövelim abi.
Ama vallahi bir şey söyleyeyim mi? Dalarım ben buna. <laughs> Ne değil mi?
Tabii tabii bunu, bunu çağıralım ilk programa, bunu direkt dövelim.
Ama bir şey söyleyeyim bak sen agresifsin şu anda sanki kabahatli sensin gibi. O yüzden
Evet Duygu, sinirlerin bozulsun biraz, başla hafif hafif ağlamaya.
Mevzu
Ya yok tamam,
bak
bahis olacak bir şey.
ben gerçekten hayır baba bir saniye, ben şu an hayır abicim
bak hayır hayır. Hey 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 hey.
Ağlama, bir ağlama, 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 ağlama yani.
bir saniye sen şu an beni burada
Aman aman bir şey.
Ağ, ağlayacağım bir şey yok.
rencide ettin hayatım benim.
Ama bunu yapma. Ben, ben bir kere bak bir kadının gözyaşına
Yani sonra kalktım.
Bak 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 dayanamaz, gördün mü bak peçete de veriyorsun.
yapma. Ne oldu? Midene bir şey mi oldu?
Mideme de girdi bir şey bilmiyorum aynen.
Midene ne oldu?
Abi midem de kötü oldu zaten, sinirim zaten.
Vallahi. Ha? Abiciğim.
Midene ne oldu?
Devrimin yanındaki kız bayılsın, bayağı düşsün yere.
Bana da getirsene bir tane ya, benim de midem yanıyor. Benim dokunma.
Ay ben çok kötü şu an. Ay.
Hasta şey.
Ben, ben garsondan istiyorum farkında
Bana da bir soda getir ya. Soda, hemen iki soda getiriyorum. Başka bir isteğiniz var mı?
Abi şunu da al.
mısın? Soda diyorum
Hemen alıyorum.
Yok yok.
sen.
Söyledim, bir daha mı söyleyeyim? Garson bey bir soda.
Geliyor ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, huylanmaya başladı şimdi Bülent Bey. Devam edin, üstüne gidelim biraz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben fazla bismillahirrahmanirrahim.
Evet Duygu sen de biraz rahatsızlan artık yavaş yavaş.
<laughs> Vallahi güzel.
Ay benim de çok kötü yalnız bir şey söyleyeyim gerçekten.
Sana ne oldu?
Bak tam göğsümün altından bastı garson.
Anlam. Bülent Bey sana ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim ha.
Yemin ediyorum. Bir soda isteyin ne olur bir şey söyleyeceğim gerçekten.
Soda ver ya. Soda soda.
Bir, bir soda alabilir miyiz lütfen?
Ay.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.